Birçok insan ben yorgun bitkin görüyorum. Şeytan insanları yorgun ve bitkin hale getirir. Ya Deccal'in büyüsü bu zaten ahir zamanda. Ona karşı mücadeleye imtihan deniyor. Direnirsen hemen gider üstünden. Ama mağlup olursan o sana saldırır. Yani bitkinlik bir yarasa gibidir. Yani bir vampir yarasa gibidir. Bırakırsan senin kanını, kanını emer. Yani iflahını da keser. Ama üst, ayağa kalkarsan o senden kaçar. Onun için Peygamber'e Cenab-ı Allah diyor, işinden kalktığında yeni bir işe başla ve yorul diyor. Devam et diyor Allah. Hareketsizlik. Yani ısrarla, inatla kalkıp hareket etmek lazım. Kabul etmemek lazım hareketsizliği. Ben diyor bitkinim diyor. Ya bitkin değilsin. Sen, şeytan senin üstüne çöktü. Kalk. Kalktığında kaçar o senden. Sen ona direndiğini görürse senden uğraşmaz.